Alo, hayırlı akşamlar, hayırlı yayınlar.
Sağ olun.
İyi akşamlar başkanım, hayırlı akşamlar.
İyi akşamlar başkanım.
İyi ki varsınız, iyi ki oradasınız, iyi ki pomatsınız yaralarımıza, sarıyorsunuz orada.
Sağ olun.
Başkanım, ben Caner Göçmez, Fatma Arak hanımefendi ile bir program yapıyoruz. Size de hoş geldiniz diyorum. Buyurun başkanım.
Vallahi Şener Başkanım her şeyi anlattı.
Evet.
Biz de burada canla başla ekiplerimizle birlikte çalışıyoruz. Size de bir selam verelim dedik.
Çok teşekkürler başkanım.
Aleykümselam.
Nasılsınız?
Kocaeli hemşerilerimizin adına burada Maraşlı hemşerilerimizin yaralarını sarmak için çalışıyoruz. Size de iyi yayınlar diliyoruz.
Başkanım, bir
Allah razı olsun.
Sağ olun.
ihtiyacınız var mı?
Teşekkür ederiz.
Yapabileceğimiz bir şey var mı?
Dua edin inşallah. Allah razı olsun.
Dualarımız sizinle. Hamza Başkanım.
Hemen verdim Hamza Başkan'a. Kendinize iyi bakın.
Tamam, sağ olun.
Alo, hayırlı akşamlar, hayırlı yayınlar diliyorum.
Hamza Başkanım, iyi akşamlar. Hoş geldiniz efendim. İyi ki oradasınız, iyi ki varsınız. Teşekkür ediyoruz size.
Allah razı olsun. Allah razı olsun.
Dualarımızdasınız.
Hamza Başkanım nasılsınız?
Allah tüm yurttaşlarımızdan razı olsun.
İyi akşamlar.